Herkese selamlar. Çok sık video yaptığımın farkındayım ama Türk futbolunda olağanüstü günler ve süreçler yaşandığı için herkesten önce haber vermek kaygısıyla biraz da çok sık video çekiyorum. İzleyenlere teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayanları abone olmaya, beğeni ve eleştirilerini yazmaya davet ediyorum. Evet, Sivasspor Kulübü dört gündür Türkiye Futbol Federasyonu'nun konuyla ilgili hiçbir açıklama yapmamasının ardından maçın tekrarı için, Sivasspor Galatasaray maçının tekrarı için Türkiye Futbol Federasyonu'na başvurdu. Bugün sabah yaptığım videoda Sivasspor Kulübü Başkanı Mecnun Otyakmaz'ın, Galatasaray Sportif A Ş Başkan Yardımcısı Erden Timur'un, Fenerbahçe ve Kulüpler Birliği Başkanı Ali Koç'un ve tüm kulüplerin, futbol severlerin konuyla ilgili açıklama beklediğini, Türkiye Futbol Federasyonu'nun büyük ihmal yaptığını söylemiştim. Artık e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun kaçacak yeri de kalmadı. Artık açıklama yaparlar mı bilmiyorum ama kararlarıyla konuşacaklardır. Ee, kural hatası nedir? Hakem hatası nedir? Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar tartışmasından farksız bir şeydir. Özellikle ve maalesef üzülerek söylüyorum, ülkemizde daha çok kural hatası olan e, kararların hakem hatasına sokulduğunu çok gördük. Her sene iki üç örnek sayabiliriz. Bu maçta hakem hatası mı vardı, kural hatası mı vardı? Türkiye Futbol Federasyonu maçın tekrarına mı karar verecek, yoksa olduğu gibi tescil mi edecek? Bu konuyla ilgili görüşlerime geçmeden önce kural hatası nedir, hakem hatası nedir? Onu size eski M H K Başkanı sevgili dostum Ahmet Güvener'in Cumhuriyet Gazetesi'nde bundan seneler önce yazdığı, herkesin anlayabileceği dilden yazdığı açıklamayla anlatayım. Hakemlerin kararlarında sonsuza yakın dokunulmazlıkları vardır diyor Ahmet Güvener. Yani hakem elle atılan bir golün kafayla atıldığını iddia ederek e, golü geçerli sayabilir. Maradona'nın seksen altı finalinde attığı gibi. Yanlış penaltı verebilir, gol verebilir, offside verebilir, taç kararı verebilir. Sarı kart gösterilecek futbolcuya kırmızı gösterebilir, kırmızı gösterebilecek bir oyuncu, şeye, oyuncuya hiç kart göstermeyebilir. Bütün bunlar kameralarla çekiliyor olabilir, gözlemcilerin önünde olabilir. Bunların hepsi hakem hatasıdır diyor.
Kural hatası nedir diyor. Özetle hakemin oyun kurallarında belirtilen bir yaptırıma, yaptırımı bilmeyerek ya da unutarak uymamasıdır. Yaptırıma uymamak. Ve bu durum özellikle bir ihlal nedeniyle maç durdurulduktan sonra yeniden başlaması sırasında oluşur. Örneğin e, ikinci sarı kart alan bir oyuncunun oyun kuralları gereği oyundan ihracı gerekir. Ama hakem ikinci sarı kartı göstermek için oyunu durdurup sonra oyuncuya kırmızı kart göstermeden maçı tekrar başlatırsa kural ihlalinin ilk koşulu oluşmuş olur. Bu durum hakemin oyuncuya ilk sarı kartı vermesini unutması ile olur. Olayın kural ihlali olması için ilk koşul yerine gelmiştir. Bir de en az bunlar kadar önemli bir ikinci koşul vardır. Hakemin bu durumu raporunda ikrar etmesi, yani itiraf etmesi. Yani hakem kıvırıp bu durumu raporunda başka şekilde yazarsa, kameralar ne gösterirse gösterirsin, göstersin bu bir kural ihlali olmaz. Diyelim ki iki koşul da yerine geldi. Yani maçta kural ihlali var. Maç tekrarlanır mı? Çok güzel anlatmış. Maçın tekrarlanması için kural ihlalinin maçın sonucuna etki etmesi gerekir. Bir kural ihlalinde maçın tekrarı için kararın maçın sonucuna etki etmesi gerekir. Şimdi hakem hatası mı kural hatası mı meselesinde e, Türkiye Futbol Federasyonu ne karar verirse versin polemikler asla bitmeyecek. Bu pozisyonun özel bir durumu var. VAR geldikten sonra e, offside pozisyonları on sekiz kamerayla takip edilir oldu. Yani bütün maçtaki her enstantane on sekiz kamerayla minimum takip edilir oldu Süper Lig'de. E, offside için şöyle bir açıklama var. Zaten çok açık bariz, ben offside'dayım, bana bir top atıldı, gol attım. E, yardımcı kaldırmadı. VAR kontrolünde hocam Hakan Can offside'de iptal et diyorlar. Konu bitiyor, kapanıyor. Ancak hakem yorumu isteyen davetler nasıl oluyor? Ya offside şu. Rakibiyle mücadeleye girmesi halinde pasif durumdaki oyuncunun rakibin topla oynamasını engelleyerek, ben vurmuyorum etmiyorum engelledim offside pozisyondayken, e, kalecinin görüş alanını kapatarak bir offside'a sebebiyet verebilir. Öğrendiğimiz kadarıyla Özgüç Türkalp ve Bülent Birincioğlu e, Erkan Özdamar'ı Robin Yalçın'ın offside, Robin Yalçın'ı pasif offside'da ama oyuna müdahale eden bir kişi olarak gördüğü için davet etmiş. Yani e, Robin Yalçın'ın ayakları Nelson'undan kaleye daha yakın gördükleri için çağırmışlar. Yani bebek ölü doğmuş. İlk baştaki değerlendirme yanlış. Teknik olarak bu pozisyon için zaten hakemi çağırmaları bile gerekmiyor. Bu bir kural hatası. Bu yüzden yani hakemin yorumlaması gerekecek bir pozisyon bile olmadığı için kural hatasıdır dedi. Üç tane çok önemli yorumcu. Ancak Türkiye Futbol Federasyonu bu konuda ne karar vereceğini bilmiyorlar. Yani her şey olabilir diyorlar. Lan bu memlekette de gerçekten her şey olabiliyor. Ancak ben bir hükme vardım buradan. Özellikle Galatasaray Kulübü'nden Erden Timur'un biz haksız kazanç istemiyoruz. Ancak Beşiktaş Kulübü'nün maçında Beşiktaş'ın ismini vermedi. Yani yirminci dakikada verilmeyen bir kırmızı karttan daha önemsizdir bu pozisyon demesine de katılıyorum. Ama o hakem hatası, bu kural hatası. Galatasaray haksız kazanmak istemiyor. Yani düşünsenize, Galatasaray sezon bitti, bir puan farkla şampiyon. Ya da Sivasspor bir puanla küme düştü. Yıllarca konuşulacaktır. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi'nin de Galatasaray Kulübü üyesi olması söz konusu. Vay efendim işte Galatasaray'ı kolladılar da öyle yaptılar da böyle yaptılar denmesini istemeyeceklerdir. Göztepe Altay maçında olduğu gibi Altaylı taraftarın, holiganın attığı işaret fişeği taraftarı vurduğunda hakem maçı tatil edebilirdi, etmedi. Göztepe'li vurduğunda etti. Altaylı'nın e, taraftarı yaralamasının ardından maçı tatil etseydi Altay Kulübü hükmen mağlup olacaktı. Göztepe hükmen galip olacaktı. Hakem hatasıyla Göztepe'li taraftarın e, rakip kalecinin kafasında korner direği kırmasına kadar giden süreçte de aslında maç Göztepe'linin müdahalesiyle tatil olduğu için Altay'ın hükmen mağlubiyeti almaması gerekebilir. Ancak o gece atılan bir milyon tane tweet, yurt dışında bu konuyla ilgili çok sayıda haber yapılması Türkiye Futbol Federasyonu'nun hem şiddete, kimden gelirse gelsin şiddete karşı olduğunu kanıtlamak için iki kulübe de hükmen mağlubiyet cezası vermesine sebebiyet verdi.
Oynanmamış kaç maç kaybedilmiş maç değildir. Galatasaray belki bu maçın tekrarıyla puan kaybedecek. Belki beş sıfır kazanacak. Ama kamu vicdanını rahatlatmak için böyle bir karar almak zorundaydık diyebilirler teknik gerekçelerin yanında. Ben maçın büyük ihtimalle tekrar kararının çıkmasını bekliyorum. Çıkmayabilir. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Hakem hocalarından aldığım bilgiyi sizlerle paylaştım. Neden kural hatası olur diye. Yalnız böyle de bir tehlike var. Bariz hakem hatalarının e, tekrarı yok. Kamu vicdanı kanamaya devam ediyor. E, o ne olacak onu hiç bilemiyoruz. Dünya durdukça ve insanlar maçları yönettikçe bu hatalar yapılacak. Gene yapacaklar. Ee, Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi olmayı asla istemeyeceğim bir an nedir diye sorsaydınız budur. <laughs> Bekleyeceğiz, göreceğiz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.